Tarihteki 16 Türk Devleti'nin askerleriyle yapılan karşılamadan sonra Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndaki konuk ağırlama ritüellerine bir yenisi daha eklendi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i konuk eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, konuğunu Diriliş Ertuğrul dizisinin müziğiyle karşıladı. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndaki tören öncesinde Aliyev'in makam aracı protokol girişinin önündeki caddeden atlı tören birliği eşliğinde saraya geldi. Erdoğan ve Aliyev'in platformda yerlerini almasının ardından 21 pare top atışı eşliğinde milli marşlar çalındı. Aliyev merhaba asker diyerek tören birliğini selamladı.
Merhaba asker.
Törende Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas için 12 Ocak'ta düzenlenen karşılamada ilk kez yer verilen 16 Türk Devleti'nin tarihi kıyafetlerini giyen askerler de hazır bulundu. Ancak bu kez dışarıda yer aldılar. Tarihi üniformalı askerler karşılamada tören birliğinin karşısında yer aldı. Türkiye bu karşılamaları konuşurken AK Parti Balıkesir Milletvekili Tülay Babuşçu attığı bir tweetle tartışmalara neden oldu. Filistin Devlet Başkanı ile birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tarihteki temsili Türk askerleriyle birlikte çekilmiş olan fotoğrafının altında Osmanlı'nın 90 yıllık reklam arası sona erdi yazısını paylaştı.
Bu resim okunması gereken bir resim. Filistin'i vermediği bahanesiyle yıkılan Osmanlı İmparatorluğu ve Filistin Devlet Başkanı ile Cumhurbaşkanımızın arka plan görüntüsü. Muhteşem bir zeka. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın zekası. 600 yıllık imparatorluğun 90 yıllık reklam arası sona erdi.